Herkese merhabalar. Dünyanın bugüne kadar bireysel kullanıcılar için geliştirilmiş en güçlü ve en başarılı sistemlerinin yer aldığı, anlatımlarının yer aldığı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu kanala yeni giren ve hatta videolarımıza ilk defa denk gelen arkadaşlarıma yol göstermesi açısından burada nasıl ilerlemeleriyle ilgili bir takım şeyler anlatacağım. Şimdi bu kanalın videolarına herhangi bir tanesine denk geldiğinizde özellikle şunu yapmanızı rica ediyorum sizlerden. Birinci videoya, yani tarih sırasına göre dizerek ilk video Devisto Trend e, videosuyla başlayan ve buradaki akış içerisindeki sıralamaya göre ilerleyebileceğiniz bir yapıyla e, devam edin. Yani videoları tarihe göre dizerek ilerleyin. Sonrasında bir Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubuna mutlaka dahil olun. Sebebi şudur. Şimdi Telegram gruplarımız dört ayrı yapıdadır. Bilginiz olsun. Şimdi Telegram gruplarımızın birinci grupta, yani ilk katıldığınız grupta bizim duyurularımızı yaptığımız ve anlatımlarda bulunduğumuz grubumuzdur burası. Bu grubun altında üç tane ayrı yapı var. Burası birinci grup, yani ilk amatörlerin katıldığı ve ilk etaptaki teknik analizdeki videoları dinleyen kişilerin katıldığı bir alanımız mevcut. Biz burada ne yapıyoruz? İlk etapta Cross yirmi S gibi, M A C D'nin hareketleri gibi ve hatta R S I'nin hareketleri gibi temel teknik analizdeki ilk etaptaki videolarla ilgili şeyleri izleyen insanların kendi sistemlerini herhangi bir teoriyle, yapay zeka üzerinde geliştirmelerini bekliyoruz. Yani sizden ilk beklediğimiz şey, ilk etapta bizim ilk etapta izlediğimiz yol şuydu. Yani Collatz teoremi gibi, işte Benford gibi, oyun teorisi gibi bir takım şeylerle kendinize kabul ederek bunları yapay zekaları kullanarak finansal piyasalara modellemenizi istiyoruz aslında sizden. Yani ilk etapta bir sinyal üreten veyahut da bir fikir üreten, yaratıcı fikirleri destekleyen bir yapı içerisinde ChatGPT'yi kullanarak veyahut da bir yapay zeka sistemini kullanarak bu olaylara giriş yapmanızı istiyoruz. Bunda kendinizi geliştirdikten sonra ne yapabilirsiniz? Bu grupların içerisinde bakın, katıldığınız her grubun içerisinde bir üst gruba katılmak istiyorum diye bir bölüm var. O bölüm içerisinde ne yapabilirsiniz? Bir üst gruba katılmak için talepte bulunabilirsiniz. Buradaki grubun tüm yöneticileri tamamı, yani hiçbirini tanımıyorum. Hayatım boyunca hiç görmediğim insanlar. Bilginiz olsun. Tamamen e, doğaçlama bir şekilde bir yönetim sistemi var. Yani ben hiçbirini tanımıyorum ve hayatım boyunca hiç görmedim açıkçası. Buradaki arkadaşlarımız sizler gibi bu YouTube'daki kanaldaki videoları izleyerek, daha sonra Telegram gruplarına katılarak orada ilerleyen arkadaşlarımız ve hepsi bu silsileden bu yolla geçerek ilerlediler ve bu şekilde devam ettiler. Dediğim gibi ChatGPT'de siz bunları gerçekleştirdikten sonra biz size işin hem algoritmik tarafında hem manuel işlem yapabilme adına istersen BIST'te, istersen D A X'ta, istersen hangi borsada işlem yapıyorsan yap, fark etmez. Bu anlattığımız şeyler global borsanın tamamını içermektedir ve aynı zamanda Oxford gibi, yani Oxford Üniversitesi'nin ya da Yale Üniversitesi gibi onların algoritmik trade bölümleri ya da market design dediğimiz, ya doğrusu finans ve ekonomi bölümlerinde anlatılan şeylerin anlatıldığı bir videolar dizisidir ve buradaki sistemler aslında bizler tarafından ne yapılıyor?
Bir takım paneller haline getiriliyor. Şimdi biz ne yapıyoruz aslında? Size neyi anlatmaya çalışıyoruz? Tek bir sistem üzerine açıp long, short, işte ne yapacağım, alacağım, satacağım, nasıl hareket edeceğim derken marketin tamamını görme yönünde sistemler size anlatıyoruz. Dünyada hiç anlatılmayan eşsiz bir video dizisidir ve eşsiz bir Telegram kanalına tamamen doğaçlama bir şekilde oluşturulmuş, doğal, herkesin katılımlarıyla sağladığı, destek sağladığı bir grup söz konusudur. Burada herkes kendi panellerini geliştirir, yapar. Buradaki sistemleri herkes kendi bildiğiyle ilgili bir takım paneller geliştirir ve sistemler yaparlar. Şimdi bu sistemlerin yüzlercesi, hatta bilmiyorum yani çok fazla vardır diye düşünüyorum. İçerisini tek tek açıp bakma şansım olmadı ama yüzlerce buna benzer yönetim panelleri geliştirenler var. Bu yönetim panellerinin sistematiğini PineScript'te yani TradingView üzerine geliştirdikten sonra artık bir üst kademeye, yani Python gruplarının yer aldığı kademelere ne yapabilirsiniz? Çıkabilirsiniz. Orada Python grubunda gördüğünüz gibi şu şekilde, bakın oradaki arkadaşlardan bir tanesini yapmış olduğu yönetim paneli. Bu yönetim panellerinin bulunduğu Python'da geliştirmeler yapan bir üst gruba dahil olabilirsiniz. Yani özetlemek gerekirse, örnek veriyorum, herhangi bir Devisto videosuna denk geldiğinizde öncelikle videoları tarih sıralamasına göre dizmenizde, sonra birinci gruba katılmanızda, bu birinci gruba katıldıktan sonra ChatGPT ile kendinize bir finansal model geliştirmenizde, o finansal modeli geliştirdikten sonra Cross yirmi, M D, Devisto Trend sistemlerini birazcık kafa yorduktan sonra bir üst gruba, yani TradingView üzerinde panel sistemleri geliştiren arkadaşlarımızın bulunduğu gruba, oradan da ne yapabilirsin? Python gruplarına dahil olabilirsin. İzlemen gereken yol bu şekildedir. Bu izleyeceğin standart bir şekilde onların içerisinde her zaman PineScript kodları, Python kodları, dediğim gibi bunlarla ilgili nasıl hareket etmeniz gerektiğiyle ilgili takımlar halinde birbirinizle yardımlaşarak ilerleyebileceğiniz bir takım döngüsü söz konusudur. Şimdilik sana anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.